Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Apple Watch SE kutu açılımı yapacağız. Kutu içerisinde neler var neler yok bakalım, onları inceleyeceğiz. Hemen yavaştan geçelim kutu açılımına. Daha önceki serilerdeki gibi aynı kutu tasarımına sahip saatimiz. Yani arkada modelini görüyoruz. Bizdeki modeli se 44mm spor kordon ve uzay grisi olan modeli. Şöyle yavaştan kutu açılımına geçelim. Şu taraftan şöyle ASMR tadında. İlk hissiyat olarak gerçekten hani çok güzel bir hissiyatı var saatin. Şöyle koyalım saatimizi tekrardan. Bir de diğer kutumuzda bulunan kordonumuzu açalım. Onu inceleyelim. Şu tarafta küçük bir ok işareti var. Bunu bu yönde açıyoruz. Şöyle. Şu şekilde 3 parça kordon karşılıyor bizi. Burada bir tane medium large ve bir tane small medium olarak iki parça seçenek sunuluyor bize. Şöyle bu ikisini de ortak olarak kullanacağımız parçası zaten. Biz burada medium large kullanalım kordonumuz olarak. Aldık bunu da kenara. Hemen gereksiz şeylerden kurtulalım. Şöyle atalım. Burada çok fazla kutu birikmiş. Onları da şöyle kenara koyalım. Saatimize takalım şu kordonlarımızı. Şu şekilde çıt diye geçiyor zaten. Şöyle şuradaki etiketimizi de çıkaralım. Saatimiz gerçekten çok hoş görünüyor. Tasarım çok güzel. Yavaştan açalım saatimizi de. Alttaki butona basılı tutarak saatimizi açıyoruz.
Bildiğiniz üzere saatimiz 6. seri Apple Watch ile aynı anda çıkmıştı. Aynı zamanda tanıtılmıştı. Bu benim 6'yı değil de SE'yi tercih etme sebebim ise çok küçük farklar olması ve bu farkların da hani gerçekten beni etkilememesi, damardaki oksijen miktarının ölçülmesi ve EKG özelliklerini kullanmayacağımı düşündüğüm için bu modelini tercih ettim. Saatimizde şu an düşük batarya gözüküyor. Bunu ilk önce şarj edelim ve tekrardan geri dönelim. Şarj taktık ve tekrardan sizlerleyiz. Az önce bahsetmeyi unuttum arkadaşlar. Kutu içerimizde herhangi bir adaptör bulunmuyor. Sebebi ise Apple'ın yeni dönemde uygulamaya başladığı çevreci politikalar vesaire. Hani gereksiz kullanımın önüne geçmek. Çünkü hani evinde bir adet iPhone bulunan bir kişinin zaten elinde Apple adaptörü de bulunuyordu önceki cihazlarında varsa. Şimdi saatimiz bizden telefonumuzu yanına getirip eşlememizi istiyor. Hemen zaten yaklaştırdığımız zaman böyle bir uyarı geliyor bize ve sürdür diyoruz biz buna. Benim için ayarla diyoruz. Ve saatimizi şöyle kenara çektiğimiz zaman ekranını bize böyle bir QR kod tarzında bir kod şey çıkıyor, simge çıkıyor. Bunun çalışma mantığı aynı QR kodlarda olduğu gibi. Telefonumuzu ekranı gösteriyoruz ve okuyor. Apple Watch'umuzu bu şekilde eşlemiş oluyor. Hangi kolu bileğimize taktığımızı soruyor. Ben sol bileğimde kullanacağım saatimi. Şimdi Apple Watch'umuzu bağlıyor diyor. O yüzden biraz sürecekmiş. İşlem yaklaşık 3 dakika, 2 dakika falan civarında sürüyor. Burada bize hüküm ve koşullar diyor. Burada bunları kabul et diyoruz. Daha sonra hesabınıza giriş yapılıyor ve bu sizin iCloud hesabınıza bağlanıyor. Eşliyor kendine. Burada yol izlemeyi etkinleştir diyor. Ben bunu daha çok kendi antrenmanlarımda kullanacağım için, bisiklet antrenmanlarımda, o yüzden etkinleştiriyorum bu özelliği. Apple Watch analizi diyor. Bunları da Apple ile paylaşmak istemiyorum ben bunu. Paylaşılan ayarlar. OK diyoruz. Tamam diyoruz. Saatinizde metinleri nasıl görmek istediğinizi söylüyor burada. Bunu bizim için bunlar önemli değil. Şu an sürdür diyoruz. Parola ekleme diyelim şu an için. Bu adımı atla diyelim. Sürdür diyelim şöyle. İleri. Sürdür.
Daha sonra seç diyoruz. Şu an zaman kazanmak için. Apple Watch'umuz eş zamanlanıyor. Şu anda telefonumuzla Apple Watch cihazımız eş zamanlanıyor. Yani eşitleniyor. Senkronize oluyor. Biraz daha bekleyeceğiz burada sanırım. Evet arkadaşlar, kurulum işlemimiz tamamlandı. İşlem beklediğimden uzun sürdü. Yaklaşık 20-30 dakika kadar sürdü. Daha sonrasında ben kendi kullandığım aplikasyonları falan indirdim. Bir süre deneyimledim bu saati. Saat gerçekten de Apple Watch 6'ya göre hani 2-3 özellik farklılık gösteriyor. Ve gerçekten yeterli ve çok hani size ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir saat. Antrenmanda da kullandım. Gerçekten güzel, doğru veriler veriyor ve saatin bu harita özelliği çok işe yarıyor. Yani spor esnasında olsun, şeyde olsun, yani antrenmanlarınızda çok işe yarayan bir özellik. Ve arkadaşlar son olarak da şarj konusuna gelirsek, şarjımız yoğun kullanımda yaklaşık bir gün, bir buçuk gün giderken çok böyle aralıklarla kullanırsanız şarjımız 2 gün civarında gidiyor. Yani telefon şarjı gibi kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz bu arka tarafından. Şarj aletimiz de şu şekilde. Şöyle bir şarj aletimiz var. Bu şarj aletini şu şekilde yerleştiriyoruz. Mıknatıslı bir şekilde. Zaten şarj olmaya başlıyor eğer USB güç kaynağına bağlıysa. Bu şekilde gayet kolay bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Ürünün muadili birlikte çıktığı Apple Watch Series 6 olduğu için onunla karşılaştırıyorum. Ve hani aradaki 1000 liralık farka değecek özellikler benim için yok. Sizin de tabii kendinize göre bir cihaz alacağınız için sizin de yorumlarınız önemli. Ürünün özelliklerini gördünüz. Bu şekilde kendinize en uygun modeli seçebilirsiniz siz de. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.